Ne zaman gidecek bunlar kızım?
Dağıtayım ben. Sen şey yapma canım, ben dağıtırım.
Adınız neydi acaba? Gerçi daha önce de sormuştum ama.
Serpil.
Ece Hanım'ın iş yerinden.
<laughs> Onu da söylemiştim.
Onu diyorum işte.
Ee, ne diyorduk? Artık bir ekip olacaksak böyle kaynaşmamız lazım değil mi?
<laughs> Tabii tabii. Üç neferdik artık mahşerin dört atlısı olduk. Ekibin birbiriyle anlaşması çok önemli. Ancak birbiriyle eğlenebilen insanlar değil mi Cimcir?
Tabii canım. Hava, su, ateş, toprak. Serpil. Değil, torpil. Onu diyorum işte ben de ya Serpil, sen hiç kendinden bahsetmiyorsun. Anlatsana bize. Biz de bilelim Serpil'in güzelliği nereden geliyormuş. Boşnaklık var mı?
Evet ya, sanki biraz sıktık Serpil Hanım'ı. Yani sıkabilsek ne mutlu bana.
Yok, ben Ecem'in marketten arkadaşıyım da bugün uğramayınca merak ettim.
Ah canım, ne kadar da düşünceli bak.
Tatlım, sen hadi git artık eve. Abin seni merak eder. Hem biz zaten iş konuşuruz, sen sıkılırsın sonra.
Abi vurgusunu duydunuz. Dikkatinizi çizerim. Hayır yani benim elim dolu. Elim dolu olmasa yapıştıracağım style'ı da.
Tamam ablam, ben gideyim o zaman değil mi? Hem zaten merak etmiştim ben onu. Merakım da geçip gitti. Ben gideyim.
<laughs> Ne ablası lan? <laughs> Ay kırk yıllık Ece abla oldu ya. Hiç abla demez mi? Nereden çıktı ki şimdi o?
Tamam ablam ya, ben kalkıp gideyim. Ablacığım bak, sen işim işi idare edemediğini söyle, ben seni ederim idare, tamam mı?
Tam ben seni geçireyim, ellerimle teslim edeyim, gittiğinden emin olayım.
Tamam, hadi görüşürüz.
Yaradana sığınıp.
Şuradan bir tane kurabiye alayım kendime.
Ne yapıyorsunuz lan? Liseli bebeler. Oğlum kız rol arkadaşınızın kankası lan. Delikanlı olun. Gaza gelme hemen. Adam olun lan. Aç ağzını. Dur şu halinin bir fotoğrafını çekeyim de Feride yengenize göndereyim <laughs> biraz gülsün. Feridem ya. Lan! Feride! Oğlum benim eve gitmem lazım. Yoksa Feride ilaç yemeğine gidecek. İlaç yemeğine giderse alkol alacak, dedikodu yapacak üniversiteden arkadaşlarıyla meleğim. Anam Melek. Melek de gitti ya lan. Melek zırra kalem bastı ya. Muamma nerede bu kız ya? Nereye gitti ya?
Ben menajerimi değiştireceğim oğlum. Gitti ya.
Anam gitti dedim de aklıma geldi ya. Oğlum dizi niye başlamıyor? Bizim bankada para mara kalmadı benim ya. Başlasın da ödeme falan alalım artık ya.
Ay siz Serpil'in kusuruna bakmayın ne olursunuz ya. Toplantının da tam ortasında geldi. Zaten o hep ortasında gelir. Şıllık.
Sorun yok ya. Sonuçta senin arkadaşın. E burası da senin evin.
Yani.
Tabii canım. Çat kapı gelir gelsin yani bence. Mutlaka gelmeli. Gelmek zorunda gelmezse ölür mü?
Dilini öpmesinden iyidir sadece. Tabii tabii ben şeyi düşündüm de bu kaynaşma falan diyorsun ya sen. Sana hak verdim biliyor musun? Yarın diyorum ben sizin oraya geleyim markete.
Et beni gibi ne lan bu?
Öyle ziyaret babında yani.
Yok ya. Öyle iş yerine gelmeyelim de. Daha çok böyle maillerimize alışalım. Ee, sizin daha telefonlarınız yok bende. Telefonlarımıza alışalım. En kötü birbirimize alışalım.
Tabii ya. Şimdi Ecevit de burada kalıyor ya. Ben bir kutuplaşma falan olmasını istiyorum. Yani sizi satmış gibi olmayayım.
Ya asıl biz bugün sizi almadan gittik.
Ay yok canım ne?
Yani bir yere gittiğimizde yok. Yemek yedik ama... Ya evet yapmayalım böyle şeyler. Sonuçta biz bir ekibiz artık.
Tabii canım. Biz bir elin parmakları gibiyiz. Biraz farklıyız ama sıktığımız zaman yumruk oluşturabiliyoruz. Şey gibi düşünelim. Avatar The Last Airbender. Serpil de var artık. Ne yapabiliriz? Voltran'ı oluşturabiliriz. Kafasıyım.
Serpil yok da.
Oğlum ne serpili torpili lan. Beşinci birisi lazımsa Feride yengem var. Ah canım. Ne yapıyor acaba şimdi ya?
Ama Feride olmaz. O April gibi olur.
April kim lan?
April şey ya. Ninja Kaplumbağalardaki gazeteci kızı yok mu?
Abiler. Özel günler için sakladığım çok güzel bir şişe kanyağım var. Gümrükten kalma free shop'tan. İçer miyiz?
O zamandan beri saklıyor musun lan?
Ee?
Olur lan.
Ben içmesem olur mu ya?
Kati surette kabul edemem Ece Hanım. Lütfen rica ederim. Yani birlik beraberliğimizi bozmayalım lütfen.
Tabii tabii. Anca beraber, kanca beraber.
Annem benim delidir biraz da.
Doldur oğlum.
Aa, çayı burada. Keşke Serpil de yanımızda olsaydı.
Niye öyle diyorsun Sadi? Serpil de şu an burada. Hissedebiliyor musunuz? Ben hissediyorum bak. Altlığıyla beraber. Hadi. O zaman ne yapıyoruz?
Lan oğlum Volkan Hoca'yı bekleyelim lan. Adam ne güzel şeyler planlamış öyle ya. Mükemmel fikirleri var ha Paps biraderim. Ciddi söylüyorum. Şu anda çoktan yumruğunu vurmuştur masaya. Şenol Baytar'ın burnundan fitil fitil getiriyordur ha.
Onun işi bitmez kardeşim. Biz ne yapalım? İçelim. Şerefimize, muhteşem dizimiz kaybımıza ve muhteşem geleceğimize.
Bana bakın. Bu Voltran Atçıl denen adam var ya.
Hı.
Bence çok tuhaf bir adam.
Bana mı anlatıyorsun Ahmet? İstikamet Ece, vit.
Ben dedikoduyu pek sevmem ama.
Oh, ürperdim.
Ne diyorsun lan?
Ne bileyim lan.
Dinle. Adam hasta galiba. Aramızda kalsın.
Evet evet. Bu Volkan Atçıl birkaç kere bizim ekmeğimizle oynadı. Ama işte bir eliyle veriyor, bir eliyle alıyor adam değil mi?
Aynen Johnny, aynen. Öpeceğim mi beni Sadi? Rahatsız oldum. Azıcık kafanı çevirsene.
Pardon abi.
Çevir çevir. Bu adam biraz para gözdür. Bak tembelin hımbılın tekidir. Bize niye yardımcı olduğu ile ilgili hiçbir fikrim yok. Düşünüyorum, bulamıyorum sebebini. Çünkü evrenin doğasına ters. Kuantumun sıçtığı yer bize yardım.
Ama iyi adam.
Değil de işte.
Yani değil demeyelim de.
Gelir birazdan, arkasından konuşmasak yönetmen çünkü yani saygı duymamız lazım.
Tabii tabii. Kiminle konuşuyorsa konuşsun gelsin ya. Şu diziye bir an önce başlayalım değil mi Ahmet? Hadi şerefe.
İyi akşamlar. İyi akşamlar canım.
Geldin mi Ordinaryüs?
Ben Volkan Akçıl.
Onu biliyoruz, onu geç. Hadi bir an evvel gel de ikincisini beraber içelim.
Star Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Bültenimizi hemen sıcak gelişmelerle açıyoruz. İlk haberimiz Çin'den. Taipei Hayvanat Bahçesi'nde bugün doğan küçük panda yavrusu bakıcılarını sevindirirken ziyaretçilere hoş dakikalar geçirtti.
Anne bakma sen.
Şimdi sizi bu haberin keyifli görüntüleriyle yedi dakika boyunca baş başa bırakıyoruz. Merhaba, ben Murat Serezli. Biraz önce İşler Güçler dizisinin tekrar konuk olduğum bir bölümünü izlediniz. Oynadığım karakter abartılı, aşırı davranışları olan, tırnak içinde kötü bir karakter. Modern muzip yalanlar mottosuyla yola çıkan projemizin yalanlar kısmında ben de yer almış oldum. Kendim oynamadım. Gerçek veya tüzel herhangi bir kişi veya kuruma gerçekten laf çarpmaya çalışmadım. Çünkü rol yapıyordum ve komedi oluşturmak için biraz abartılı yazılmış bir karakteri canlandırmam gerekti. Tabii bunun tadını çıkarmak... Dön, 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 dön! Uf, şunlara bak, gördün mü? Kızlar, kızlar! Film çekiyoruz da ünlü olmak ister misiniz? İlik, ilik! Buranın piyasası çok iyiymiş ya, şuraya bak. Kaçtı bunlar. Aa, bak şunlara bak, şunlara bak! Kızlar, yıldız olmak isteyen var mı? Hadi neyse kamerayı yeniden başlat da şu anonsu bitirelim.
Başlat mı? Ben bunu kapatmasını bilmiyorum ki zaten.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar